Bugün sizlerle birlikte satranç tahtasındaki taşların nasıl yerleştirildiğini öğreneceğiz. Beyaz taşlar öncelikle bir ve ikinci yatayda olması lazımdır. sekiz ve yedinci yatayda siyah taşların olması lazımdır. İkinci yatayda beyaz piyonlar bulunmaktadır. sekiz adet. Ve birinci yatayda kale H birde, diğer kale A birde, at G birde, diğer at B birde, fil C birde, diğer fil F birde. Beyaz ve siyah filler vardır. Vezir beyaz kareye konulur arkadaşlar. En çok karıştıranlar için söylüyorum bunu. Vezir D, D birde, şah ise E birdedir arkadaşlar. Şimdi siyah taşlar sekiz ve yedide dizilir. yedinci dikeye piyonlar gelecek. sekiz adet. Kale. Kale H sekizde, A sekizde. Kaleden iki adet bulunur. At B sekizde, G sekizde. Attan iki adet bulunur. Fil F sekizde ve C sekizde. Filden de iki adet bulunur arkadaşlar. Vezir D sekizde. Siyah vezir siyahta, beyaz vezir beyazda olması lazımdır arkadaşlar. Şah da beyazda. Şah kendi renginin tersine doğru yapılması lazımdır arkadaşlar. Ve başlangıç konumu böyledir arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.